Evet. God Piliç. Evet. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte God Piliç deneyeceğiz. Videoya geçmeyelim artık, o işleri bıraktım direkt. Bir saniye. Videoya girer girmez zaten direkt Discord'dan bildirim geliyor, bu klasik olarak olan bir şeylerden biri. Yeni mikrofonumu, daha aslında yeni mikrofon değil. Şu an telefonumun mikrofonunu kullanıyorum. Şu bir saniye. Benim hassasiyetim niye on beşte? Şöyle bir yükselelim. Gidelim hemen yan adayı bir eleyelim. Ondan sonra God Piliç'imizi yapmaya başlayalım. Hayır hayır hayır, onu yapma, onu yapma, onu yapma. Onu yapma işte. Yapma onu. Şuradan hemen bir. Gel oğlum. Gel gel gel. Gel, gel buraya. Öldürürüm seni. Alırım seni. Aldım seni. Kırdım seni. Gel bir daha da o öldüreyim. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oğlum lan. Lan oğlum. Ha. Öldürdük. Mükemmel. Şimdi örnek olarak bir göstereyim size God Piliç nasıl yapılır. Hemen şuradan bir blok taşı alayım. Bir tane de T N T alayım. Bakın. Yukarıya çıkıyorsunuz. Ondan sonra ben tabii bunu jitter'la yapacağım. Drag click. Bakın. Olmuyor drag click. Gördünüz mü? Şuradan çıkalım. Çıktık ya. Bakın şimdi. Drag, ee, drag diyorum. Bir dakika lan. Oğlum ses kayıt durdu mu lan ses? Devam ediyor mu? Ha, ediyor. Tamam. Çok güzel bir şey yaptım şu an, kendime tripod yaptım. Bakın. Oğlum düşmüşüm yine. Çıktık ya. Buradan başlayacağız. Jitter'la beraber hiç düşmeden yükseleceğiz. Bir kere bir deneyelim. Hadi bismillah başlıyorum. Düştük. Olsun. Bakın. Böyle sağ sol yaparak hop buradan gidersiniz ama o zaman da işte ne derler, kanser derler. Bakın mesela. Şunları bırakayım. Elimdeki kötü itemleri. Kötü itemleri diyorum abi, şeyleri. Bu ne denir? Hadi bakalım başlıyor. Evet. God Piliç. Ya bu zaten nasıl diyeyim size. Kanal boş koltuk. Kanal boş kalmasın diye çekilen bir video olduğundan yani çok takmazsınız inşallah. Şuradan şunu da eleyelim. Bir yere atacağım zaten, çok canım istemiyor bugün. Neden ben de bilmiyorum. Çekeceğim, montajını yaparım, uyurum sonra. Oğlum dalga mı geçiyor? Eee boşuna mı geldim ben buraya?
Şunu kaplayalım o zaman. Adam geliyor. Gel lan. Gel lan. Oğlum ne oluyor? Bu ne? Ananın cebi ama ya. Oğlum adam vuramıyor lan bana. Oğlum adam vuramıyor lan. Lan ben nereye kaçacağım buradan? Ben nereye kaçacağım buradan? Tamam. Koltuğu yine kırdım. Bir kere de kreatife geçip orada göstereyim size God Bridge nasıl yapılır. Evet. Kreatife geldim. Ve şu an e, gör, belki dikkatinizi çekmiştir. Bu gördüğünüz bloklar falan. Şöyle göstereyim. Bunların hepsini ben yaptım. Bu çimler falan değil tabii. Yünlerin hepsini ben yaptım. Yani ufak bir texture pack yaptığım gibi denilebilir. Ama Bedwars texture pack yani. Bakın şuradan e, setleri göstereyim size. Aynen kardeşim. Set yazınca da çıktı zaten. Ne deniyordu onlara ya? Zırh. Evet. Pantolon. Bakın Bedwars'ta nasıl oluyor? Şöyle. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Şöyle bir giyelim şunları. Botum yok. Bot almam lazım. Bir tane de bundan. Bot giyilmiyor lan burada. Neyse. Bakın. Bu kılıcı ben yaptım. Şöyle göstereyim. Yakından. Ya bu şeye benziyor ama e, ne, ne neydi o? Bir tane pek vardı işte, ona benziyor. Nebula mıydı neydi? Evet, ona benziyor. Çünkü kalıbı falan o pekten alınma ama dokusu falan bana ait. Tamam neyse, bunu atalım. Şuradan bir tane yün alalım. Evet şimdi. Bakın yerden de başlayarak gidebilirsiniz. Buradan jitter bir koyacağız. Tak, bakın gördüğünüz gibi. Şöyle bir uçuş elde edeceğiz. Hadi bakalım.
I'm that bitch. Been that bitch, still that bitch. Will forever be that bitch.
Kolum ağrıdı lan. Ne kadar oldu? Ya bayağı gittik yani, kendiniz de gördünüz. Ama bu drag click'le falan olur mu bilmiyorum, hiç denemedim çünkü. Yani yapamıyorum, istesem de yapamıyorum, olmuyor drag click falan. Bak yapıyorum. C P S'e bak. Artmıyor. Şöyle. Ama değişen bir şey yok, olmuyor. Bir kere de normal şey deneyelim. God Bridge deneyelim. Makro açık kalmış, çaktırma.